Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bol bol enerjinizi gönderiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videoları izlediğiniz sürece gerçekten kendinizden bir şeyler bulacağınıza inanıyorum ben. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi, üçüncü kişinin yanında ne durumdasın? Üçüncü kişinin yanında ne durumdasın aklınızdaki kişi? Evet arkadaşlar. Kartları şöyle bir karıştırdık. Öncesinde ben zaten karıştırıyorum. Ekranda sıkılmamanız için fazla karıştırmıyorum arkadaşlar. Üçüncü kişinin yanında ne durumdasın? Kılıç dokuzlusu çıktı, değnek şövalyesi çıktı. Bakın tılsım ası çıktı. Evet, aşıklar, adalet, joker kartı, Azize çıktı arkadaşlar. Kılıç kralı çıktı ve değnek dokuzlusu. Aklımızdaki kişiye üçüncü kişinin yanında ne durumdasın diye soru sorduk. Bakalım bize neler açıklayacak aklımızdaki kişi. Şimdi tam merkezde bir adalet kartı çıktı arkadaşlar. Adalet. Bu hani gerçek resmi yerlerle olan hani bir adliyelik süreç olma ihtimali var. Veya üçüncü kişiyle adaletle alakalı bir sorunu olabilir. Ya da hani resmi yerlerle iş yapan biri ise gene adaletle alakalı bir sıkıntısı var aklımızdaki kişinin tam merkezinde. Aklımızdaki kişi bir seçim yapmış ve üçüncü kişinin yanına gitmiş. Aşıklar kartı seçim kartıdır ve aynı zamanda evet anlamına gelir. Kılıç gibi keskin bir karar almış üçüncü kişinin burada eş olma ihtimali yüksek ama anne de olabilir. Çünkü buradaki Azize anneyi temsil eder. Eş olan anneyi de temsil edebilir, annesini de temsil edebilir. Ya da anne figüründe değer verdiği işte annesi olmaz, halası olur, teyzesi olur. Ama onu annelik etmiş biri olabilir ya da tabii ki eşi olabilir. Bunların hepsini saymak zorundayım. Kılıç gibi keskin kararlar alarak bakın bir seçim yapmış, kesmiş, atmış bir tarafı ve Azize'nin yanına gitmiş. Ve Değnek şövalyesiyle, yani böyle tutkuyla, büyük bir aşkla başlattığı ilişki böyle kesip atarak bitmiş arkadaşlar. Çünkü ben demiş seçim yaparken ben yapamam, edemem deyip sizi böyle salıvermiş, boş vermiş. Hani böyle bayağı salıvermiş. Kesip atmış, yani gerçekten mantığa geçmiş ve kesip atmış arkadaşlar. Boş vermiş. Yani sanki o bende, o cepte der gibi. Veya şimdi şöyle bir kart daha çıktı. Onun için onu da söylemek zorundayım. Belki de siz ondan sağlam bir teklif istediniz. Elle tutulur, gözle görünür bir teklif. Böyle bir istekte bulundunuz. Hani üçüncü kişiyle benim aramda bir seçim yap demiş olabilirsiniz. Veya sağlam, elle tutulur, gözle görünür bir teklif. Hani ciddi bir ilişki ama bir sağlamlık istemiş olabilirsiniz. O da ne yapmış? Bu tarafı kaybetmemek için bir seçim yapmış ve üçüncü kişileri seçmiş. Size de siz sağlamlık istediğiniz için söylüyorum. Böyle bir ihtimal var. Ben yaralıyım, yapamam, çok yorgunum. Değneğin birine sıkı sıkı tutunmuş, yorgun, bitkin, hani yapamam ki, edemem ki diyen bir aklımızdaki kişi var. Bunu da bu Azize'yi seçtiği için yani gerçekten kıpırdamak istememiş. Böyle göstermiş, kısıtlı göstermiş. Zaten sorumluluğum var. Eş de hayatında var, çocuksa var. Mesela onun gibi anne ise anne var gibi düşünün. Hani benim ikinci bir daha böyle ciddi bir şey yapmaya ihtiyacım yok ki demiş. Ama bu aşıklar kartı çıktığı için söylüyorum. Bu tutkuyla başlanmış bir ilişki arkadaşlar. Siz sağlamlık istemiş olabilirsiniz ve şöyle bir şey de olabilir. Kendisine çok sağlam bir fırsat sunulmuş olabilir. Yani öyle bir fırsat sunulmuş olabilir ki belki de bu üçüncü kişilerin yanında, üçüncü kişilerin olduğu yerde bu fırsat sunuldu ve bu fırsatı değerlendirmek adına da bir seçim yapmış olabilir. Böyle bir olasılık da var. Ve sonra ne olmuş? Bakın, pişman olmuş. Yaptığı bu seçimden dolayı. Neden böyle diyorsun diyeceksiniz. Bakın, pişmanlık, aşıklar kartı ve Azize. Şimdi söyledim, Azize eş olabilir, annesi olabilir, ciddi bir partneri olabilir ya da anne yerine koyduğu herhangi biri. Yani bir tarafı seçmiş. Öyle diyeyim ben size. Bu açılımı izleyenler böyle düşünsün. Üçüncü kişi çok yere çekilebiliyor arkadaşlar. Hemen böyle eş demeyin yani. Böyle görmeyin.
Bu kolektif. Kimisinde eş çıkacak, kimisinde anne çıkacak, kimisinde de ciddi bir partner ya da annesi yoktur, bir halası teyzesi büyütmüştür. O da bir anne yerine geçer. Yakını da olabilir. Bunu bu şekilde açıyorum ki üçüncü kişiler kelimesinden rahatsız olanlar oluyor. Bunu anlarsa rahatsız olmaz. Gerçekten. Seçim yaptığı yerde, seçim yaptığı alan burası ya Azize'nin olduğu yer. Bakın. Çok pişman olmuş. Kılıç dokuzlusu en büyük pişmanlıktır. Konfor alanında böyle çiçeklerin içinde, çiçekli böcekli diyelim, yorganın içinde yatamamış, gece uykusuzlukları başlamış. Pişmanlık var, derin acı var. Ne yaptım ben diye düşünme var. Çünkü bir seçim yapmış arkadaşlar ve bu seçim ona iyi gelmemiş. Ve adliyelik süreçleri var. Burada bakalım. Adalet kartının üzerine bir kart seçelim. Üçüncü kişinin yanında ne durumdasın dedik. Evet. Adalet kartının üzerine bir kart seçelim. Evet, bakın. Dediğim gibi aile faktörü çıktı. Buradaki Azize gerçekten bir anne. Hani dedim ya, eşi olur, annesi olur, ciddi partneri olur ya da anne yerine koyduğu kendisini büyüten biri de olabilir. Hani birini ezemez, geçemez. Öyle şeyler hiç mi olmuyor gerçek hayatta arkadaşlar? Bazen öyle şeyler olur ki bir kişinin sözü her şeye bedeldir. Yani onun sözünden çıkılmaz. Evet. Burada adaletle alakalı bir boşanma olabilir. Çünkü nereye gitmişti? Bakın nereye gitmişti? Ailesinin yanına, aile olarak gördüğü yer. Artık neresiyse. Burada oraya gitmiş, bir seçim yapmış ve ama burada da gittiği yerde hukuki süreçleri var. Eğer iş yapıyorsa işle alakalı. Eğer iş değilse bir evlilikte boşanma var. Boşanmayla alakalı süreçler var burada arkadaşlar. Evet. Aşıklar kartının üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakın ne çıktı? Seçim yapmıştı değil mi? Hızlı iletişim, hızlı başlangıçlar, oklar peş peşe geliyor ve oklar yeşermiş arkadaşlar burada. Ve burada hızlı hızlı iletişim, hiç ummadığınız anda bir iletişim yaşayabilirsiniz. Ya da mucizeler gerçekleşir. Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda olur ya da çok farklı özel bir şey de yaşayabilirsiniz. Ama hayatınızda olmaz denilen bir şey olacak.
Hani bu aklımızdaki kişinin sizin karşınıza gelmesi gibi olur. Veya bakın böyle çıktığı için söylüyorum. Yani her türlü yorumlayacağım çünkü kolektiftir arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz anda aklınızdaki kişinin hayatında bir eş varsa boşanacağını duyarsınız. Hem de kendisinden duyarsınız. Böyle bir şey olacak. Ha kendisi de bu boşanmayı açabilir ama hayatında iki anne figürü de açabilir. Yani bu boşanma olacak ve siz çok şaşıracaksınız. Yani beklemezdim. Allah Allah nasıl oldu? Yani hiç beklemediğiniz bir şey. Ummadığınız bir şey. Onun için bu aynı zamanda mucizeler kartıdır. Sizin beklemediğiniz bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü burada bir pişmanlık kartı var. Evet. Joker kartının üzerine bir kart seçelim. Bakın ne çıktı? Joker kartı deliye vurup boş vermek. İlk önce boş vermiş ama istersen diyor sıfırdan yeniden başlayabilirsin. Ve burada bir güneş var. Yeniden başlamak. Ve ilahiden gelen bir el var. Kupası çıktı. Bir aşk teklifi. Yeniden başlamak. Üçüncü kişinin yanında sizinle yeniden başlamak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Sanki bu sefer de o tarafı boş veriyormuş gibi geliyor. Ama kolay kolay da bu boşanmalar olmaz. Artık nasıl sonuçlanacak bilmiyorum ama açılımı ben de merak ettim. Adalet ve üstüne kılıç altılısı çıktı. Yani gittiği alan, aile kartı, seçim yaptığı yer. <coughs> Çok şükür. Çok yaşa diyen herkese teşekkür ederim. Siz de görün. Evet. Şimdi burada kılıç kralının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın ne çıktı? Araba. Yani bir yol ayrımına girmiştiniz. Kılıç gibi kesip atmıştı. Belki de bir taşınma oldu hayatında. Uzaklaştı gitti ya ailesinin yanına. Belki biraz mesafeli bir yere gitti. Ya da yol ayrımına gitti. Bu anlama da gelir. Bazen de hani ben bu durumu düzelteceğim. Hani çünkü kendisi kesip attı. Kontrolü yeniden ele alıp hani ben bu durumu düzeltebilirim, başarabilirim anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. Açılıma devam ettikçe bu daha da netleşecek.
Evet. Azize'nin üzerine kart seçeceğim. Bakalım ne diyecek. Evet. Bakın. Burada da bir yeniden başlangıç var. Görüyorsunuz. Değnek ası. Bakın. Kupası çıktı. Şimdi de değnek ası çıktı. Yine aynı. Yeniden tutkuyla bir yeni başlangıç, yeniden bir şey başlatmak. Eski de olur, yeni de olur ama bakacağız açılıma nasıl devam ediyor, nasıl bir mucize olacak. Çünkü bu mucize kartı arkadaşlar. Bir şeyler değişmeye başladı bakın. Adalet çıktı, her şey çıktı yani artık bu neyse. Değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Evet, ermiş kartı. Hani ben yapamam ki, edemem ki diyor ya arkadaşlar, aslında yapabilir. Bunu yorgunum diyor, yapamam, edemem, çok yorgunum, çok bitkinim, bu tarafa karşı sorumluluklarım var. Korkak davranmış. Ermiş kartıyla biraz böyle yalnız kalıp düşünmeye başlamış. Yani düşünmeye başlamış, yapabilirim diyor arkadaşlar. Yapabilirim. Bakın araba, bakın değnek ası, araba ve ermiş. Şimdi kartların hepsini çektikten sonra zaten üzerinden de geçeceğim ben. Kafanızda bir soru işareti kalmasın diye. Çünkü kolektifin buraya zaman ayırıyor. Değnek şövalyesinin üzerine, pardon, çekmeyeceğim. Çift kart geldi mi ben karıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakın ne çıktı? Değnek yedilisi çıktı. Değnek şövalyesi. Tutkuyla, aşkla, büyük bir aşkla gelip hatta size bir fırsat, elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelip sizin için mücadele edecek. Artık diyor senin için mücadele etmem lazım, yoksa seni kaybedeceğim diyen bir aklımızdaki kişi var. Mücadele edecek arkadaşlar. Evet. Kılıç dokuzlusunun üzerine bir kart seçelim.
Evet arkadaşlar. Burada bir karma var arkadaşlar. Yani ne olmuş? Sorumlulukları artmış, beli bükülmüş, önünü görememiş, bir kararsızlık yaşamış. Bu yüzden kesip atmış ve sonra da ne olmuş? Pişmanlık. İşte bakın, uyuyamamış, yorgun olmuş, bitkin olmuş. Aslında geçmişten bir karma da ödüyor olma ihtimali var. Sorumluluklarım çok demiş. İşte birilerini dinlemiş. Bir tarafa hani karşı çok çok sorumluluğum var demiş. Sonra da uyuyamamış, pişman olmuş. Hani ben yapabilirdim. Hani yapamam edemem demiş ya, değnek dokuzlusunda yaralı duruyor. Aslında yapabilir. Yani siz ona bir yük değilsiniz. Sizi yük gibi görmüş ve hata etmiş ve pişman olmuş. Bence öyle. Tılsım asının üzerine bir kart seçelim. Bakalım ne diyor. Evet arkadaşlar. Sizin için mücadele edecek. Bakın. Elle tutulur, gözle görünür, sağlam bir teklifle gelecek ve kutlama yapacaksınız. Buradaki üçüncü kişi, ben size hep ne diyorum? Bakın burada da üç kişi var ama buradaki gerçekten kutlama. Çünkü gerçekten elle tutulur, gözle görünür, sizin istediğiniz gibi ama bakın sizin istediğiniz gibi bir teklifle gelecek ve bir kutlama yapacaksınız. Burada çok güzel çıktı kartımız. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Güzel çıktı çünkü. Şimdi açılımı özetlemek gerekirse tam ortada bir adalet kartı çıktı ve üzerine bir aile kartı çıktı. Aile ile alakalı hayatında bir eş varsa boşanıyor. Kendisi de boşanabilir. Karşı taraf da bunu kabul etmiş olabilir. Yani bir şeyler kolaylaşacak. Belki hani anlaşmalı olacak bir boşanma olabilir arkadaşlar. Aile çıktığı için söylüyorum. Akabinde tutkuyla, büyük bir aşkla size koşa koşa gelecek ve burada da kendi öz ailesini bakın gerçekten anne olan kişiyi ikna edecek. Kendi annesi babası olur ya, anne yerine koydu. Bunları ikna edecek ve diyecek ki ben onu seviyorum. Ben onunla yeniden başlamak istiyorum. Onsuz olmuyor. Bakın olmuyor diyor.
Ve Azize'yi de ikna ediyor arkadaşlar. Buradaki Azize annesi çıktı. Ben size ne diyorum? Azize, üçüncü kişiler, annesi olur, babası olur. Anne yerine koyduğu biri bazen de gerçek eşi olur. Çünkü o da bir anne olabilir. Yani çocuğu olur, anne olabilir. Böyle düşünün. Yani bu açılımları izledikçe izledikçe bazı kelimelerin neden kullanıldığını anlayacaksınız. Açılımda gerçekten bir tarafı bitirip hani bir tarafı bitirip bir tarafla yeniden başlamak isteyen bir aklımızdaki kişi var ama diğer tarafla gerçekten anlaşamıyor. Ya da adliyelik işleri var. Yani bir boşanma da olabilir. Bakın. Bir boşanma da olabilir. Ya da ailece adliyelik bir süreçleri var herhangi bir konuda. Çünkü burada tılsım ası da çıktı. Bekledikleri bir miras, bir para, bir şey gelebilir arkadaşlar. Ailece bekledikleri. Buradaki illa eş olmuyor. Bakın burada Azize de çıktı, gördünüz. Azize de çıktı. Azize'nin de çıktı bu değnek ası. Yani belki annesiyle babasıyla birinci derece yakınlarıyla bekledikleri bir para olayı vardı. Bu paranın gelişiyle beraber kendisi Azize ile beraber bu mutlu başlangıcı yapacak. Onun da onay verdiği bir ilişki. Onay veriyor yani arkadaşlar. Ve Azize ile beraber yola çıkacak ve gerekeni yapacağım diyor. Çünkü yalnız kalmış ve tartmış. Hani korkmuş demek bir parasızlık yaşamış olabilir arkadaşlar. Belki bir imkanı yoktu. Beklediği de bir para vardı. Bir fırsat vardı, bir imkan vardı. Aile mirası gibi bir şey de olabilir. Yola çıkıp size doğru geliyor aklımızdaki kişi. Buradaki gelmek kartı şöyle de yorumlayabiliriz. Şimdi bakın farklı farklı düşünceler çıktı. Hepsini söylemek zorundayım ki kafanız rahat etsin. Burada sizden gitti ama size gelecek. Hani belki de kendi şahsi adlilik süreçleri vardı. Onu hallediyor, geliyor. Ne bileyim, burada size bir dönüş olabilir. Hani gitti, aranız açıldı, bir sıkıntılar yaşadınız ama sonra pişman oldu. Dedi ki ben bu sorumluluğu alabilirim. Yapamam, edemem. Belki evlilikten korktu. Ama sonra ne oldu? Bakın geriye dönüş. Geriye dönüş. Bu ilahi adalet de olabilir. Gerçek adalet olarak gözüktüğü gibi gerçek adli süreçler ilahi adaletli olabilir arkadaşlar. Size dönüyor arkadaşlar. Bakın gittiği gibi geliyor. Geliyor. Ve onun için diyorum bu mucizeler kartıdır. Size doğru geliyor. Evet. Geçmişten beri bu arkadaşlar. Geçmişten beri.
Size doğru gelen bir aklımızdaki kişi var. Üçüncü kişinin yanından size doğru geliyor. Ve kutlama yapacaksınız. Çünkü aklımızdaki kişiyle bir evlilik yapma durumunuz var. Bir isteme olayı var. Sizin istediğiniz gibi olacak ve size gelecek. Siz de çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Güzel çıktı yani. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Şifa olsun kolektifime. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.